Sevgili izleyiciler, e, Sakarya RATED, Radyo Televizyoncular ve İnternet Yayıncıları Derneği Başkanı Remzi Adıyaman'la beraberiz. Bugün üyeler arasında bir toplantı yaptı sevgili Remzi Adıyaman. E, bu konuyla ilgili şimdi e, görüşünü, düşüncelerini ve amacı, toplantının amacını alalım sizden.
Öncelikle e, çok teşekkür ediyorum. E, şöyle bir şey, e, Sakarya Radyo İnternet ve Yayıncıları Derneği olarak e, çok kısa bir süre önce e, göreve geldik. Dolayısıyla göreve geldiğimiz gün itibariyle de yapmış olduğumuz e, sıkça istişare toplantılarından öncelikle e, yerel radyolarımızın e, program düzenlemesini sağladık. Mesela ne gibi? Örneğin artık bizim Sakarya'daki radyolarımız müzik kanalı değil, artık bir haber kanalı da diyebileceğimiz bir e, haber formatı oturturduk. E, günde altı seans haberimiz söz konusu ve oldukça etkili e, yerel haberler, anlık haberler. E, bu, bu konuda e, başarılı olduğumuzu düşünüyoruz ve e, halk bazında da gerek e, yerel yönetimler, gerek S T K'lar ve gerek esnaflarımız da e, bu anlamda çok çok e, beğeni aldığını söyleyebilirim. Bu konuda da bize çok teşekkür geliyor. Sağ olsunlar. Şimdi e, yine e, RATED'e bağlı internet haber portalları söz konusu. Haber portallarıyla ilgili de e, bir düzenleme e, yapılması konusunda arkadaşlarımızla hem bir e, yemek yiyelim dedik, hem bir sıcak bir sohbet, samimi bir sohbet ortamında e, sorunlarımız neler onu ele alarak e, bu sorunlarımızı minimuma indirebilmek adına bir istişare toplantısı yapalım diye düşündük.
Evet. Ee, kaç internet yayıncı üyeniz var? Ya da üyemiz var diyeyim çünkü ben de üyeyim.
E, şu anda e, yirmi iki üyemiz var.
Evet.
yirmi iki internet haber portalımız var diyelim. Bundan her biri aktiftir. Ee, bunun içerisinde tabii ki e, radyo, televizyon hariç onları da tabii iki tane televizyonumuz var.
Radyo ve televizyon yayıncılarından da. Toplam düşünürsek üye sayımız kaç efendim?
Ee, şimdi toplam e, düşünürsek aşağı yukarı otuz beş üyemiz var. E, kurum olarak üyemiz var. E, kişi, kişi olarak da tabii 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 tabii.
Bu Sakarya ve ilçelerinden oluşan sayı.
Kişi olarak da e, üye baktığımızda e, gerek işte e, kurum içerisinde çalışan sorumlu müdürler falan vesaire veyahut da işte e, muhabir bazında olduğumuz olan e, üyelerimiz var. Bunlarla da baktığımızda aşağı yukarı e, seksen beş üyemiz var.
E, bugünkü toplantının amaçlarından bir tanesi de derneğe e, katkı sağlayacak kanallar açmak, bir ortak reklam yayınlama e, projesi de sergilediniz.
Hmm.
O konuyu da azıcık açar mısınız?
<clears throat> Şimdi e, Şaban Bey, aslında tam olarak da RATED'e e, bir katkı e, anlamında, bir kaynak sağlama anlamında bir çalışma olsun düşüncesi değildi kafamızda.
Hı hı.
Tabii ki RATED e, üye, e, RATED tabii tabii RATED gerekli reklam çalışmalarından ve buna benzer minimum organizasyonlardan primini alır.
Ama derneğimizin ayakta durabilmesi adına bunun da yapılması gerekir. Evet.
Yani e, komisyonunu alır. Bu doğaldır.
Aslında bizim üyelerimizin biraz daha derleyip toparlamak, biraz daha e, gelir seviyesini, yani gerek reklam portföyünü artırarak portföy e, reklam bütçelerinin e, minimum e, maksimuma çıkartabilmek adına kazansın mantığıyla e, yol alıyoruz.
Yani burada dernek de kazansın, üyeler de kazansın mantığını taşıyorsunuz. Evet.
Örnek veriyorum, önümüzde bir yerel seçim var, iki bin on dört Mart seçimleri var. iki bin on dört Mart seçimleri çerçevesinde piyasayı e, işte arkadaşlarımızın belirli bir e, kota altında tutarak e, sabitleştirmek. Yani e, kırdırmamak. Çünkü biliyorsunuz malum seçim bir e, süreci e, belirli bir tarihten oluşur. E, Mart e, Mart'a kadar yapacağımız bir çalışmalar. E, ondan sonra rutin bir hayat bizi bekliyor. Bunun için de e, biz de emeğimizin hakkını alabilmek adına burada neler yapılabilir, neler yapabiliriz? Bizim mesela işte internet haber portallarında çeşitli banner reklam köşelerimiz var. E, banner dediğimiz reklam köşelerimiz var. Bunların e, fiyatlandırması gündeme gelecek. Efendime söyleyeyim, haberlerle ilgili e, işte daha elit, daha e, tarafsız ve objektif haber olabilir mi? Olması için ne yapmamız lazım? Bu seviyeyi indirmememiz lazım. Bunları istişaresini e, yaptık ve daha yapacağız. Yine önümüzdeki günlerde tekrar bir toplantı var. Teknik olarak işte e, Sakarya'dan e, kamuoyuna, e, vatandaşlarımıza adaylar, aday adaylarımızı veyahut da adaylarımızı daha iyi tanımaları için e, kamuoyuna, halka e, duyurmak adına canlı yayınların yapılması gündemde. Ortak e, canlı yayın yapılması gündemde. E, tabii bunları tartışıyoruz, bunları konuşuyoruz. Bunların teknik olarak bize e, bu, bu anlamda ne getirisi, ne getirisi olur, ne götürüsü olur, bunları tartışıyoruz. E, bu çerçevede e, bir ilk adımımızı attık. Önümüzdeki günlerde tekrar bir teknik olarak bir toplantı yapılacak. E, inşallah iyi olacak diye düşünüyorum.
Peki RATED dolayısıyla İnternet Yayıncıları Derneği Başkanı olarak e, yazılı e, basından internet gazeteciliğini nasıl yorumlarsınız? Mesafeler hangi aşamada? Çünkü biliyorsunuz yeni bir oluşum bu ve çok hızla gelişen. E, bakın şu an bile yirminin üstünde üyeniz var. Bu artabilir. İşte gazete sayısı on civarında. Dolayısıyla hızla gelişen bir habercilik sektörü.
Şimdi,
E, sınır da tanımayan bir sektör sonuçta.
şimdi normalde e, aslında sınırlama getirmemiz gerekiyor. Yani her e, günümüzde e, işte RATED olarak bunun denetlenmesi gerekiyor ki e, biz şu anda yeni göreve gelmekle beraber görevden kaçmayacağız. Burada belki bir kırgınlıklar olabilir, belki bir küskünlükler olabilir. Ama e, her eline çantayı alıp benim haber portalım var diyemeyecek. E, vergi mükellefi olması gerekecek, işte belirli bir adresi olması gerekecek, belirli bir çalışan olması gerekecek. Bu düzenlemeler önümüzdeki günler gelecektir. Buna e, kesinlikle ve kesinlikle e, inanıyorum ve taviz de vermeyi düşünmüyoruz. Yönetim olarak taviz vermeyi düşünmüyoruz. E, ama şu kadar söyleyeyim. E, yirmi birinci yüzyılda malumunuz e, Artık dijital haber e, portallarının çok daha etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bugün e, herkesin elinde bir iPhone var. iPhone'dan çok rahat bir şekilde e, gazetesini okuyabiliyor. İşte e, örnek veriyorum, alabilir miyim? Örnek veriyorum, işte gördüğünüz gibi buradan haberini takip edebiliyorsunuz. Yani ne olursa olsun işte ne, arabadasınız, dolmuştasınız, kafedesiniz, hemen buradan girebiliyorsunuz.
Onun
Artık evet.
Onun zaten yakın zamanında bir örneğini de verdik. Ee, Sakarya Olgunlar Futbol Turnuvası'nda isteyen cep telefonundan da izleyebildiğiydi.
Şimdi evet, izledim, izledim, izledim. Bu
Artık e, teknoloji sınır tanımıyor. O anlamda evet, sıkıntı yok.
kesinlikle. Şimdi burada teknoloji sınır tanımıyor'nun ötesinde yanında aynı zamanda e, sorunlarla da büyüyoruz. Yani bu da böyle de bir gerçek var. Sorunlarla da büyüyoruz çünkü artık korsanlar var ortalıkta. Bunları işte e, ekart etmemiz gerekiyor. İşte bu toplantılarımızın bakın görmüş olduğumuz üyelerimizle ilgili herkes e, birebir kendi içerisindeki sorunları veyahut da işte e, mevcut e, ortalık e, şey olarak genel sorunlarımızı burada paylaşıp bu sorunlarımızı minimuma indirmek için neler yapılabilir onu tartışıyoruz. Şimdi e, internet haber portalları diğer gazeteli, şey, gazete yazılı medyaya baktığımızda çok daha etkili. Bu önümüzdeki birkaç sene sonra çok daha e, belli olacak. Yani net bir şekilde görülecek. E, o sebepten dolayı biz e, şanslıyız. Şanslı olmakla beraber sorunlarımız da var. Sorunlarımızı da işte büyürken de sorunları e, işte belirli bir limite çekmek istiyoruz.
Evet, son bir sorum olacak.
Buyur.
E, yirmi civarında üyemiz olduğunu söylediniz.
Evet.
Bunların içinde e, tüm siteler vergi mükellefi midir? Ya da vergi mükellefi olmayan derneğe üye olabiliyor mu?
<clears throat> Şimdi önümüzdeki
O konuda bir denetlemeniz var mı ya da öyle de sormuş olayım.
şimdi e, bununla ilgili tabii ki bizim almış olduğumuz e, net bir karar yok ama mevcut daha önceki yapmış olduğumuz toplantılarda bununla ilgili bir düzenleme yapılması söz konusudur. Ben vergi mükellefi değil isem e, veyahut da e, bir adresim, bir çalışanım, bir siz tabii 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 olmayan bir sitenin üye olmaktan ziyade e, hiçbir şekilde bizim şeyimizden yararlanamayacak.
Çünkü korsan yayıncılıktan da bahsettiniz. Onun için soruyorum bunu.
Yani derneğin e, mevcut işte birlikteliğinden yararlan yararlanamayacak.
Birliktelikten, ortak menfaatlerden anladım.
Bu birden olmaz.
Tabii ki bir zaman süreç içinde düzene girecektir.
Birden kesip atamıyoruz. Tabii bunları biri ikaz yapacağız, iki ikaz yapacağız, ihtar göndereceğiz.
Evet. Evet, evet.
E, bu konuda ben işte tabii yasalarda mevcut yasa çıkacak zaten.
Zaten yasalar da zorlayacak bu. Evet.
Bunlar bu da e, buna eklendiği zaman artık kendisi de e, bu işi yapacaksa bizim üyemiz artık kendisi mevcut vergi mükellefi olacak, adresi olacak, belirli bir e, konuma kendini getirdikten sonra e, bir sorun kalmayacak diye düşünüyorum. Çünkü e, öbür türlü e, malumunuz e, bu işi harfiyen e, sistemli bir şekilde e, yapan, işte vergi mükellefi olan, yanında belirli işte işçi çalıştıran, sigortalı işçi çalıştıran insanlara haksızlık yapmış oluruz bu anlamda. Evet. Bu da bu geçiş sürecinde bunlar yavaş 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 bizden elenecek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun Şaban Bey.
Evet sevgili izleyiciler, Dernek başkanımızdan gerekli bilgileri almaya çalıştık.
Sağ olun.
Almaya çalışmaya da devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.